Merhaba arkadaşlar. 13-17 Mart Online Uyanış Festivali'ndeyiz. Evet, ben de oradayım. İsismo Akademi de orada. Ve size çok güzel sürprizlerle sizlerle birlikte olacağız. Aile dizimi ve aile diziminde bir kişiye ücretsiz dizim açacağız ve bunun nedenlerini, niçinlerini sizlerle paylaşacağız. Rebalans terapi ve kişisel gelişim uzmanlığı üstünde sizlerle paylaşacağımız birçok bilgiler olacak. Ve bunun yanında harika bir Zoom programımız var. Ücretsiz ve sizin merakla beklediğiniz konular üstüne ve çok sevdiğiniz kişilerle birlikte harika bir Zoom konferansı yapacağız ve hepinizi oraya bekliyoruz. Biz çok heyecanlıyız zannedersem siz de heyecanlısınız. Bekleriz.